Ya sen istedin diye pasta yapmasını öğret diye yapıyorum. Yoksa benim için hava boş. Hava hoş. Boş dedirttirdin bana.
Plakçı sözleşmeyi feshet.
Al şunu, al şunu. Gidiyorum ben, çekemem seni.
Bir yere gidemezsin. Nereye gidiyor? Geç şöyle. Nereye gidiyorsun acaba?
Niye benden saklıyorsun Kubilay'ın aradığını?
Anam sen manyak mısın?
Plakçı sözleşmeyi feshetme noktasında. <laughs> Ya oğlum gülmesene lan.
Ya anam Allah Allah sen manyak mısın ya? Aramadı diyoruz ya, Allah Allah manyak.
Ne yapıyorsun? Yavaş yap bunu ya. Sen istediğin benim için hava hoş. Aman.
Ay!
Bıraktım ben ya.
Ya ne kadar uzatıyorsun mevzuları.
Ama çok canım sıkıldı. Gidiyorum ben.
Ya tamam tamam gel. Gel. Lafı unuttum.
Kubilay çevreci olmuş da. Yok işte beni kıskanıyormuş da. Yok seni kıskanıyormuş da. Yok.
Beni de ne olur.
Yok bizi kıskanıyormuş da.
Evet, korku içindeyim. Sürekli bir slogan falan gidiyorum.
Kraliçem çok teşekkür ediyorum bugün katkılarından için. Çünkü... <laughs>
Ondan sonra temiz havluyla Arap sabunu, hepsi birlikte tertemiz.